Cildimizdeki kusurlardan kurtulmamıza yardımcı olan akıllı dolguyu uzmanlardan dinlemeye doyamıyoruz. Şimdiki konuğumuz ise stüdyoda dermatoloji uzmanı Doktor Ethem Mercan. Bakalım bir de kendisinden dinleyelim akıllı dolgunun özelliklerini. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ee, siz dermatoloji uzmanı olarak dolgular arasında neden akıllı dolguyu tercih ediyorsunuz? Sizin tecrübeleriniz bu konuyla ilgili nelerdir?
Şimdi dolgu tercih ederken amacımız kişideki kusurları gidermek, biraz güzelleştirmek, kendisini iyi hissetmesini sağlamak. Şimdi klasik dolgular e, da bize bu konuda yardımcı oluyor ama onlar sadece dolduruyor. Akıllı dolgu hem dolduruyor, kusurları gideriyor hem de cildi gençleştiriyor.
Hı hı.
O yüzden ikili bir avantajı var. E, bu yüzden ben daha çok bu dolguyu tercih ediyorum. Hatta kendime de yaptım yakınlarda.
Heh.
E, birkaç tüp yaptım kendime. Hem germe etkisini hem de boşlukları doldurması için.
Harika.
Hiç belli olmuyor bu arada.
Va, işte akıllı dolgunun belki en önemli özelliği bu. Diğer dolgularda bir kitle oluşması söz konusu olabilir. O yüzden klasik dolguları yaptırdığınız zaman bir süre sonra yüzde bir büyüme görürsünüz. Veya çok yaptıranların yüzünün biraz böyle değiştiğini fark edersiniz. Akıllı dolgu kendisini kaybediyor fakat etkisini devam ettiriyor. Bu yüzden de yapılmamış gibi sanki.
Hı hı.
Bir gençleşme, bir iyileşme var ama sanki yapılmamış gibi.
Evet, gerçekten.
Peki nasıl anlarım? İşte benim ihtiyacım var mı? Aynaya baktım. İşte ben dolgu yaptırmalı mıyım?
Hı hı.
İşte akıllı dolgudan faydalanmalı mıyım? Nasıl anlarım?
Şimdi şöyle, aslında hesaplamalara göre otuz yaşından sonra her yıl belli bir miktarda insanın cildinde erime oluyor. O yüzden normalde bir miktar dolgu yapılması gerekiyor. E, aynaya baktığımızda yüzümüzde bir sarkma, çizgiler, ince ya da kalın çizgiler varsa, kırışmalar varsa dolgu zamanı gelmiş demektir.
Cildimiz kurudu diyelim. Çok kuru bir cilde sahibim. Çok sağlıklı beslenmiyorum. Suyumu da içmiyorum. O noktada da böyle bir şeye başvurabilir miyiz yoksa gereksiz mi olur?
Sadece kuru, sadece kuruluk için dolgu yapılması doğru olmaz. Ama kuruluk için dolgunun sıvılaştırılmış formları vardır. Sıvı hyaluronik asit, çapraz bağsız. Onları kullanabiliriz.
Cildi parlak gösterebilmek için, nemlendirmek için.
Par- parlak gösterir. Ee, bunlara nem aşısı falan deniyor. Bazı isimleri vardır ama e, sadece kuruluk için dolguya gerek yoktur.
Bir şey daha soracağım. Peki akıllı dolgu yaptıracak e, hastanız geldi. İşte birkaç gün alkol kullanma, kafein alma dediğiniz durumlar var mı?
E, öyle kesin bir yasak yok. Fakat dolgularda prensip olarak ben kendi uygulamamı söyleyeyim. İşlemden sonraki on gün e, detoks suyu içmek, yani limonlu, zencefilli sular içmek.
Evet.
İlaç kullanmıyorsa bir tane greyfurtun suyunu içmek. Yarı, evet, C vitamini, evet, çünkü kolajeni arttıracağı için kolajeni destekleyecek C vitamini ya da e, silisyum içeren e, bazı besinlerin alınmasını öneriyorum.
C vitamini takviyesi falan önerirsiniz o zaman değil mi? Evet. Evet hocam, ben otuz dört yaşıma geldim. Kendimin de böyle şeylere ihtiyacımın olduğunu düşündüğüm yaşımdayım. Siz tabii bir profesyonel olarak ne dersiniz? Bir bakabilir misiniz benim cildime?
Tabii.
Ben buradan hiçbir kusur görmüyorum ama bir de işin uzmanı baksın.
Ben güzel şeyler söyleyeceğini düşünüyorum bu güzel günde.
Evet, güzel şeyler söyleyeceğim size. Bana bakar mısınız lütfen?
Evet, tabii.
Evet, bir nazolabial ihtiyacımız var. Biraz başınızı eğin. Kaldırın. Yok, genel olarak cildimiz çok iyi. Yani cildin gerginliği iyi ve şekli güzel. Sadece burada hafif bir e, hyaluronik asit kaybı var. E, buraya takviye etmek için
Evet. Çok gülmekten olur mu? Ben çok böyle bu moddayım.
tabii çok mimik kullanmak e, çizgi oluşmasına yol açabiliyor. Sizin hafif bir takviye ihtiyacınız var. Burası elanse dolguyla çok güzel bir şekilde dolar ve bir süre sonra da sanki hiçbir dolgu yokmuş gibi doğal e, kolajenle dolmuş gibi olur.
Orayı böyle rahatlıkla eskisi gibi kullanabilirim.
Kullanabilirsiniz. Tabii.
Elastikiyetinde hiçbir sıkıntı yok.
Bir şey daha söyleyeyim, sizin için iyi bir şey. Bunu yaptırdığınız zaman dudaklarınız daha güzel gözükecek.
Hı hı. Öyle mi?
Hmm.
Çünkü burası takviye olduğu zaman biraz yukarı çekecek elanse ve dudaklarına sanki böyle biraz dolgu yapılmış gibi ama kendi iyi bir dolgu, güzel, hoş bir dolgu gibi güzel duracak dudaklarınız.
Dudaklarım daha da yukarı. Süper. Çok da maliyetli değilse, değil mi?
Harika.
Yok, ekonomik bir şey.
O zaman ilk hastanızı buldunuz.
Seyircilerimiz için. Ben hemen <laughs> yayını kesip.
<laughs> Buyurun lütfen.
Tamam.
Ee, şimdi ben de bununla birlikte tabii şunu soracağım, oradan aklıma geldi. Ee, kombine olarak farklı işlemleri de uygulayabiliyor musunuz? Örneğin işte doldurduk dolguyla, ihtiyaç varsa botoks da aynı gün yapılabilir mi?
Tabii. Tabii tabii. Aynı gün yapılabilir. Yani birçok işlemle kombine edilebilir. Bu açıdan e, uyumlu bir işlem.
Bir sakınca yok.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, işlem süresi ne kadar?
İşlem süresi kendi pratiğimden söyleyeyim. Mesela bize geldiği zaman bir krem süreceğiz. Bir on dakika kadar uyuşturması için bekliyoruz. Ondan sonra işlem beş ila on dakika. Çok kolay bir işlem aslında.
Hı hı.
Hele pratik bir doktor için tık tık kolaylıkla yapılabilecek bir işlem.
Tabii.
Kısa bir süre.
Sonrasında dikkat edilmesi gerekenler veya bir devam, devam tedavisi söz konusu.
Tabii. Şimdi e, genel kural olarak işlem yapıldığı gün spor yapılmasın, banyo yapılmasın, terletici, zorlayıcı bir aktivite olmamasını öneriyoruz. E, ama ertesi gün için spor serbest, normal aktiviteler serbest. E, normalde pek bir yan etki olmaz ama iğneyle yapılan bir işlem olduğu için bazı yerlerde bir iki morarma olabilir, hafif ödem olabilir. Ama bunlar genellikle e, kapatıcıyla halledilebilir ya da e, herhangi bir şey yapmasak bile buz uygulamasıyla bile normal hasta günlük işlemine, işlerine devam edebilir. E, demin de bahsettiğim gibi bir süre için e, C vitamini içeren besinleri almasını, detoks suyu içmesini ben öneriyorum.
Hı hı.
E, tabii hastanın e, maddi durumu uygunsa kaliteli bir C vitamini sabahları sürmesini, akşamları da iyi bir nemlendirici kullanmasını öneririm.
Kesinlikle.
Evet, çok güzel öneriler aldık böyle bir günde. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Dermatoloji uzmanı Doktor Ethem Mercan bizlerle birlikteydi. Akıllı dolguyu konuştuk. Şimdi her yerde çok yaşa zamanı diyoruz ve diş hekimi, protez uzmanı, öğretim üyesi Doktor Çağdaş Kışlaoğlu'nu Bağdat Caddesi'nde ziyaret ediyoruz.